Peki madem. Peki. Tamam, peki.
Ne? Vay, hadi hayırlı olsun. Gelelim bakalım.
Ne o aşkım?
Bu Cigar Club'ın yönetimi değişmişti ya, Edip Bey almıştı. Hani o bir kutlama yapıyormuş, akşam üzeri davet ediyor.
Madem çağırıyor gidelim o zaman.
Nasıl, biz ikimiz mi?
Evet. Hem böyle küçük bir gövde gösterisi olur. Hem ben insanlarla kaynaşmış olurum.
Aynı mesaj bana da gelmiş.
Gidiyorsun değil mi?
Ay Burcu, bu kadar coşku iyi değil tatlım. Bu kadar burguncuk olduğunu belli etme istersen.
Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemiyorum.
Polisleri görünce o da bana saldırmaya başlıyor.
Kasırga oldun, yıkıp geçtin ıssız şehrimi.
O yüzden. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kalıcısınız demek ki.
Şimdilik öyle görünüyor, evet.
Çok sevindik. Biz çok memnunuz sizin burada olmanızdan. Değil mi hayatım?
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederiz. Burası sizin yeriniz. Buyurun lütfen. Görüşürüz. Buyursunlar.
Olmadı böyle.
Oya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel seni görmek.
Seni de. Sen hayırdır? Burada böyle sarmaşık kadınlar gibi organizasyonlar yapmaya başladın.
<laughs> Yok canım, öyle toplanalım dedim. Biraz eğleniriz.
Ya ne eğlence ne eğlence. Hayır bir şey değil, olan kız İnci'ye oldu. İnci yana yana düğün mekanını kurtarmaya çalışıyor. Ve ben elimden hiçbir şey gelmiyor. Burada böyle oturuyorum, kendimi aptal gibi hissediyorum.
Bence saçma.
Ne saçma. Ne saçması Edip. Ya bu...
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hepimiz Merve nasıl istiyorsa öyle yaşıyoruz. Serhan dönmüş eve. Hepimiz Merve için varız sanki. Biz küçük zavallı yaratıklar.
Oya tamam artık. Ama yüklendin kendine. Bak biri hile yapıp kazanıyor, sen kendini suçluyorsun. Neden kaybettim diye. Bırak bu hile yapanın ayıp olsun.
Yok şu anda söylediklerin geçmiyor bana. Kendimi geri zekalı gibi hissediyorum. Ay şu kız da elimde kalacak sonunda.
Tamam sakin ol.
Çok fazla geldi bana bu kadar. Ben şöyle bir yere geçiyorum.
Şuraya geç. Hoş geldiniz.
Merhaba Edip Bey, hayırlı olsun.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba Burcu ben. Mehmet'in eşiyim diyebiliriz.
Diyebileceksek diyelim o zaman. <laughs> Memnun oldum. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen.
Ben sadece su rica edeceğim.
Oya Hanım feci kuruluyordu Burcu'ya.
Burcu o saate kadar Pelin ve Merve'ye tutunarak çok iyi gitmişti. Ne de olsa oyun kurucuların yanında saf tutmuştu. Fakat Oya'nın radarına girmişti. Ve tehlikenin henüz farkında bile değildi.
Vay Mehmet abime bak ya. Abi çıtayı günden güne yükseltiyorsun ha. Sergi Bubka'yı aratmıyorsun yemin ediyorum. Ceketi attın ha.
Sorma Taylan. Ben de anlamadım nasıl oldu, ne zaman oldu bu hamilelik işi, ne zaman hamile kaldı?
Abi o işler şimdi şöyle oluyor. Ben
Taylan. Zaten derdim başımdan aşkın, bir de sen yapma Allah aşkına ya.
Tamam abi tamam. Abi bir dakika. Aa, abi sen Burcu'dan ayrılacaksın abi. Bana öyle diyordun Arzu'yla. Tekrar falan bir şeyler kovalıyordun sen. Bu mevzu ne alaka şimdi anlamadım ben.
Kaldık böyle. Arzu'yla karşılaşmaya cesaretim yok. Hem bu hamilelik işi, hem kızın burnunun dibine taşınmaya çalışıyoruz.
Evet. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gece yatarken falan kapıyı kilitle. Arzu seni kesebilir.
Kesin. Kesin kurtulayım. Hayatımdan bezdim ya. Taylan gülme.
Abi idolümsün ya.
Oya, sana acayip sinir oluyorum şu an, açık söyleyeyim.
Söylüyorsun zaten Pelin. Maşallah lafını esirgediğin yok.
Ay hayır yani. Benim elime öyle bir koz geçmiş ki Serhan evi terk etti diye şu sarmaşığa anons yapabilirdim ya. Ama ben ne yaptım, sana inandım. Dedim Oya'yla çözersek kökten çözeriz bu işi dedim. Ama sen ne yaptın? Ha? Hiç ahleyip öfleme. Ya adamı bildiğin dondurma kabında servis ettim Merve'ye be. Ay düşündükçe çıldıracağım.
Pelin gerçekten yeter artık. Kapat bu konuyu. Gördün işte bir şey yok. Hiçbir şey de olmayacak. Olmuyor da. Başka yöne doğru ilerle. Başka hedefler bul kendine. Merve'ye benim üzerimden saldırma fikrinden vazgeç artık.
Ay yok, ben vazgeçtim zaten. Sizden umudu kestim ben. Yazık, sen zerre düzelmeyeceksin. Hep böyle kalacaksın ya.
Ay gerçekten ben sizin bu tavırlarınızdan çok sıkıldım artık. İnsana kendini aptal gibi hissettiriyorsunuz.
Ay kusura bakma da birazcık öylesin Oya be.
Değilim canım. Değilim. Gayet aklım fikrim yerinde. Dost doğruyum ben. Ama siz o illüzyonlarınızla insana kendinden bile şüphe ettiriyorsunuz. Ay ben kime ne anlatıyorum acaba? Sen anlayabilecek misin?
Bu da bir esirikli ayol.
Ben işte konuştuğumuz her şeyi anlattım. Söyledim yani, yaptım dediklerimizi. Pelin istedi. Sana aşkından gözü dönmüş gibiydi. Oya'yı da çok kıskanıyordu.
Merve her şeyi anlattı yani. Nasıl kör bir nefretle tezgahlamışsın, planlamışsın, her şeyi anlattı.
Taylan seninle görüşmemin ne kadar yanlış olduğu konusunda uyardı beni.
Serhan gitti. Ama elbet geri gelecek. Sen öyle her zamanki gibi bir kenarda ağlayan zavallı Oyacık olacaksın.
Ve tabii ki olayı kızıştıran benim can arkadaşlarım.
Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk Edip. Paltomu aldırmayacak mısın?
Estağfurullah. Ben alırım.
Seninle sonra hesaplaşacağım.
Merveciğim hoş geldin.
Burcucuğum hoş bulduk.
Nasılsın tatlım? Şahaneyim sen. Çok güzel gözüküyorsun. Aa, Ayşe.
Tatlım.
Ne haber?
Güzellik mi?
<laughs> Şekerim. Burcucuğum nasılsın?
İyiyim.
Çok güzelsin yine.
Senin güzelliğin.
Burcucuğum.
Ay artık. Pardon, bakar mısınız? Ben paltomu ve çantamı alabilir miyim?
Nereye gidiyorsun?
Yok, ben artık burada kalamayacağım Edip. Şunların haline bakar mısın? Nedir bu ya? Ben gideceğim yani. Teşekkür ederim. Ben şu yan kapıdan kaçıyorum.
İyi peki tamam. Hadi hoşça kal.
Tamam, görüşürüz.